Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant girdik arkadaşlar. Derecesiz girdim. Ee, bugün sizlerle beraber Neon'la oynuyorum arkadaşlar.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Git başımdan.
Ee, lütfen e, yorumlara lütfen e, dürbün açmamaya çalış demiştiniz arkadaşlar. Bundan sonra sizinle ben dürbün çok açmamaya çalışacağım arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Mesela falan falan dürbün açma demiştiniz. O yüzden ben de açmamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, bu arada lütfen yorumlara iyi şeyler yazın arkadaşlar. Bol bol yorum ve bol bol abone istiyorum arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sizden e, videolarımı beğenebilirsiniz. Ama istemezseniz beğenmeyin arkadaşlar. Ee, şu an sadece siz abone olursanız yeter arkadaşlar benim için.
Oturmaya gelmedik.
Lütfen siz sadece abone olun.
Daha işimiz var.
Sizden başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece abone olsanız yeter. Bu arada lütfen yorumlara hakaret içerikli ve e, küfür falan yazmayın arkadaşlar. Çünkü e, kanalımız e, küfürle alakalı değildir. Yani küfür söylemem ben. Onu söyleyeyim size. Siz de yorumlara küfür falan yazmayın.
Dolduruyorum.
Bu arada çok teşekkür ederim. Yorumlara e, iyi şeyler yazdığınız için arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Benim yorumları gördüyseniz zaten anlayacaksınız beni. Yani o öyle bugün sizlerle
Şahin uçtu. Kör oldu.
Dolduruyorum.
beraber derecesizlik. Bu arada e, derecesiz videom iki tane arkadaşlar.
İyileştir ekibim.
O yüzden lütfen e, kızmayın yani öyle söyleyeyim size.
Dolduruyorum.
Çünkü e, derecesiz videom iki tane olduğu için arkadaşlar aynı videodan iki tane yaptım.
Ayakta kalan son oyuncu. Böcek.
Yani aynı videoda diyemeyiz ama bu arada e, sizi gerçekten dinliyorum arkadaşlar.
Cypher'ları çok fazla şey biliyor.
İstediğiniz oyunlarınız varsa bilgisayarıma yüklerim. Yüklediğim anda videosunu çekerim arkadaşlar. Yani lütfen oyun önerilerinizi yazın.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Bu arada buraya nasıl çıkılıyor arkadaşlar, bilenler var mı?
Hadi hadi hadi.
Çıkamadım da ben.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizden tek isteğim bu. Kanalıma nedense hiç abone olmuyorsunuz.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum.
Abonem olmuş arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın yani.
A'da düşman var.
Ben hemen sesimi alıp söyleyeyim arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kanala abone olun diye söylüyorum arkadaşlar. Bir dakika. Beyler kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Adım Hakkı Olcay. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun.
Emin olun hata yapacaklar.
YouTube'a girin, Hakkı Olcay yazın.
Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Kanala abone olun. Çok iyi videolar çekiyorum. Videoları da izleyin. Küfür söylüyor galiba. Bilmiyorum, anlamadım.
Dolduruyorum.
İçeri girmeyecekler.
Av başladı.
Bu arada arkadaşlar e, sessiz olmamın sebebi sizin bildiğiniz gibi değil.
Şahin uçtu. Kör oldu. A'da düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Ben oyuna e, adapte de olabiliyorum arkadaşlar.
Dolduruyorum. Ultim hazır.
Ama e, konuşma şeyi bilmiyorum kendimde.
Can isteyen gelsin.
Yani özür dilerim tekrardan.
Sıradaki gelsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
O yüzden yani kızmayın lütfen.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bu arada lütfen iyi yorumlar yapın. Yani kötü oynuyorum falan, onunla hatalarımı da bildirin arkadaşlar.
Önce hangisini alır?
Kötü oynuyorum maksat yani şey yapıyorum, dürbünü fazla açıyorum falan, onu da bana belirtin arkadaşlar.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşman var.
Yerdesin. Ultim hazır.
Lütfen hatalarımı bildirirsiniz. Yani ben de sizlere o hatalarımı söylerim arkadaşlar.
A'da düşman görüldü.
Alın size.
Spike yerleştirildi.
Kendime. Oh, yetmiş dört.
Bir düşman kaldı.
Istıraba gerek yok.
Bu arada arkadaşlar e, tekrardan söylüyorum bunu. Lütfen ve lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani biliyorum sıkıldınız ama yani lütfen olun ki ben sizlere daha iyi videolar çekeyim. Bu arada e, günde e, bir Roblox ve bir e, Valorant videosu gelecek arkadaşlar. Onu da size söylemiş olayım yani. Haberiniz olsun.
Tek tabanca.
Muhteşem bir iş çıkardın Reyna. Gözlerime inanamadım.
F beş oldu arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Görüşürüz.
Dolduruyorum.
Video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.